Ya bu teyze var ya Allah.
Adana'nın Reşat Bey mahallesinde yaşayan 78 yaşındaki Yıldız Özgen'in eşi 20 yıl önce hayatını kaybetti.
Sağ mı?
Eşinden birçok apartman dairesi kalan yaşlı kadın Reşat Bey Mahallesi Çekmegil Apartmanı'nda oturmaya başladı. İlk yıllarda hiçbir sorunu olmayan Özgen'in son yıllarda Alzheimer hastalığına yakalandı ve yaşadığı dairede çöp biriktirmeye başladı. Son aylardaysa kokudan şikayet eden apartman sakinleri CİMER'e konuyu bildirdi. Belediyeye bağlı zabıta ekipleri de dün eve gelerek yaşlı kadını ikna etti ve belediyenin temizlik ekibi evi temizledi.
Bir bravo, başka var mı?
Evden iki kamyon çöp çıkarken evin duvarında 1983 yılına ait takvimin asılı olduğu, birçok eşyanın da eski olduğu görüldü.
Boşalttığımız oda var ya.
Eşinin uzun yıllar önce vefat ettiğini söyleyen Yıldız Özgen, kimsem yok dedi.
Yok, burada yoklar, evet tabii.
Geçmiş olsun.
Sizlere ömür kaybettik. Buradaydılar, sağdılar. Onlar da iyiydi, siz gibiydiler ama ölüm var yani. Kötülük etmemek lazım.
Evet. Kimle yaşıyordun sen burada?
Ya kötü beyim vardı.
Eşin vardı.
Tabii.
Ne zaman kaybettin eşini?
E işte kaybettik yavrum.
Bu çöpleri sen mi getirdin? Evden mi çıktı bunlar?
Hayır hayır yok, herkesinkini toplayalım. Bütün yukarı katlar. Hep katlar. Yok biz.
Hepsi senin evinde mi toplanıyor?
Ha, millet her yerin yani. Oraları silip süpürüyorlar. Bütün salonları yani. Her yeri.
Öte yandan apartman sakinleri yaşlı kadının maddi durumunun çok iyi olduğunu ancak Alzheimer hastalığına yakalandıktan sonra evinin bu hale geldiğini, kimsesi olmadığı için de bir başına hayata tutunmaya çalıştığını söyledi.